Taha Akyol, Karar Gazetesi. İlahiyat niye suskun? altı yaşında küçücük bir kız çocuğunun babası ve annesi tarafından kocaya verilmesi, iceberg'in dışa vuran bir parçasıdır. Böyle bir facia olmasaydı sorun yok muydu? Cumhurbaşkanı Erdoğan sekiz Mart Kadınlar Günü münasebetiyle yaptığı konuşmada kadınların ve kız çocuklarının sorunlarına temas ederek asli sorunu şöyle ifade etmişti. Bunlar ya bu asırda yaşamıyorlar, çok farklı bir dünyada, farklı bir asırda, zamanda yaşıyorlar. Çünkü İslam'ın güncellenmesinin gerektiğini bilmeyecek kadar da aciz bunlar. Burada güncelleme kavramı yanlıştır. Zira yenilenmenin İslam düşüncesinde derinlikli kavramları vardır. O kavramlarla konuşmak lazımdı. Kavram bir tarafa, Erdoğan yaraya neşter vurmuştu. Fakat bir daha bu sorun üstünde durmadı. Son olayı facia olarak niteledi ama iki bin on sekizdeki gibi asli soruna değinmedi. Öyle bir sorun yokmuş gibi konuşuyor uzun süredir. Erdoğan politikacı, siyaseten gerek gördüğü gibi konuşuyor. Ya ilahiyat hocaları, fıkıh profesörleri neden suskun? Felsefe dersleri. Eylül iki bin on üçte YÖK İlahiyat Fakültelerindeki felsefe grubu derslerini kaldırmıştı. Bizzat ilahiyat hocaları büyük tepki göstermişti. Bugünkü suskunluk yoktu. İlahiyatçı Profesör Ömer Özden şöyle diyordu mesela. on yedinci yüzyılda medreselerde felsefeye gerek yoktur denilerek felsefe dersleri dışarıda bırakıldı. on yedinci yüzyıldan itibaren maalesef artık Osmanlı dünyası gelişmeleri takip edememiş, önce gerileme, akabinde duraklama başlamış ve netice itibarıyla Osmanlı Devleti tarih sahnesinden silinip gitmiştir. Profesör Özden felsefe derslerinin kaldırılmasının ilahiyatları ileride sadece ezber yapılan bir fakülte olmasına neden olacağını, hatta yüksek Kur'an kursu haline geleceğini söylüyordu. Hala PISA sınavlarındaki sürekli başarısızlığımızın sebeplerinden biri, uzun asırlarda zihnimizde neden, niçin, nasıl soru reflekslerinin yeterince gelişmemiş olmasıdır. Yine kalite sorunu. Din tedrisatında ciddi kalite problemleri var. Bunu Diyanet bile kabul ediyor. Üç buçuk sene önce Profesör İbrahim Turan'ın organizatörlüğüyle on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde Yüksek Din Öğretimi Çalıştayı düzenlendi. Yayınladıkları sonuç bildirgesinde sayıları yüz beşi bulan İlahiyat ve İslami İlimler Fakültelerinin sayı ve kontenjan olarak haddinden fazla açıldığı ve öğrenci niteliğinde düşüş olduğu belirtiliyor. Kaliteye öncelik verilmesi isteniyordu. Bildiride çok önemli bir uyarı daha vardı. Çeşitli dini yapıların ve cemaatlerin ilahiyat fakültelerinde egemen olmaya çalışmaları.
Felsefe grubu derslerin makaslanması bunu kolaylaştırdı ve maalesef gidişat da bu yönde. Felsefe grubu derslere karşı çıkmak hem tarikatların hem müteşerri selefilerin buluştukları hazin bir durumdur. Taliban'ı eleştiren bir ses duydunuz mu o kesimlerden? Varoşlardaki tarikat ve cemaatlerin İmam Hatip ve ilahiyatlara şiddetle karşı, hatta düşman olduklarını da gözden kaçırmamak lazım. Ne yapmalı? Halk T V'de sorduklarında söyledim. Tekke ve türbelerin seddi türü yasaklamalar bu çağda düşünülemez. Öyle bir güç sivil özgürlükleri de bastırır, o zaman da öyle olmuştu. Hukuk devleti diyorsak bu seksen beş milyonun tamamı içindir. AİHM kararlarına göre din ve vicdan hürriyeti kavramının içinde cemaatleşme, eğitim ve tanıtım faaliyetleri de vardır, tabii kamu denetiminde. Türkiye şu tehlike bu tehlike diyerek ana doğrultusunu kaybetmemelidir. Bu doğrultu modern hukuktur, kişi hak ve hürriyetleridir. Bugünkü iktidar üniversiteye nasıl bakıyorsa din öğretimine de öyle bakıyor. Yani bizden olmaları, hayır, eğitimin her türlüsünde birinci ilke kalite ve liyakat olmalıdır. Özgür basın, aktif ve siyaset üstü sivil toplum, denetim ve özellikle genç evliliklerin devlet gücüyle önlenmesi ve kızların eğitimine özel önem verilmesi, devletçe takip edilmesi. Türkiye gelişmiş ülke düzeyine çıktığında birçok sorunun kendiliğinden çözülmüş olacak. altı yaşında nikahlandırılan zavallı kız çocuğu yüz yıl önce yaşasaydı kurtulur muydu? Zavallının başına gelenler yadırganmazdı bile. İslam düşüncesi bir rönesans yapacaksa hür düşünceyle, bilimle ve demokrasi içinde mümkün olacaktır. Siyasetle de olmayacaktır. Zihinleri mühürleyerek de. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.